Merhaba sevgili En Dış Kulvar takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere İzmir programında iyi koşmasını beklediğim birkaç takip isminden bahsedeceğim. Öncelikle bugün İstanbul Altılısı'nı değerlendiren bütün üyelerimizi tebrik ediyorum. Ee, ekonomik şablonla e, güzel ikramiye veren İstanbul birinci Altılısı'nı elli iki bin lirayı bulduk. Ee, değerlendiren, e, bana ulaşan birçok üyemiz oldu. Onları tebrik ediyorum. Darısı yarınki İzmir programının başına diyorum. İzmir programında öncelikle arkadaşlar önereceğim isim ikinci koşudaki bir numara Siren X olacak. Siren X son yarışında e, çok kötü yerlerde kalmış. Düzlükte bariyer dibinde pusmuş. Bir türlü koridor bulamamış ki grup da çok sertti zaten. Bugün oldukça uygun gruba gelmiş. E, Safkan start gerisinde biraz problem yaratan bir isimdi. E, son yarışında önden giriş almıştı. Bugün de önden giriş istemiş ve göz koruyucu takısı çıkartılmış. İdman pistinde de ben yani işini yaparken gayet akışlı gördüm Safkan'ı. E, yarın için bu grupta e, kazanması benim adıma normal sonuç olacaktır. Burada dört numaralı Impossible Castle e, çok ciddi rakip olarak gözüküyor ama bu Safkan'ın da son yarışlarında e, start problemini yükseltmeye başladı. E, bugün de ola ki startta yani dört beş boy oyalandı. İşi zora girer ama düzgün çıkışta e, Siren X'e ciddi rakip olur. Sonrasında önereceğim isim ise arkadaşlar benim beşinci koşuda olacak. beşinci koşuda üç numara Tizer Akıt. E, aradan döndü. Uzun bir yarışa çıktı. E, iki bin çim İzmir'de Mayıs, üç Mayıs'ta start aldı. Sonra yirmi sekiz gün ara sonrası geldi. Hem cinsleriyle start aldı. bin üç yüz çim yarışını e, güzel bir performansla kazandı. O gün için ön grubun arkasına yattı. Düzlüğün e, başlarına dışa doğru açılıp koridorunu buldu. Sprintini yaptı ve gruba kolay bir şekilde hakim oldu. Ben açıkçası o gün Safkan'ın henüz yüzde yüz formuna ulaştığını düşünmüyorum. Ara sonrası ikinci yarışıydı. Bugünkü yarışa e, o yarıştan daha iyi durumda geliyor. Daha fit olduğuna inanıyorum. Bir kez daha Nevzat Avcı deklaresi var üzerinde. E, rakipler de benzeri rakipler. Grup çok sert değil. E, ben startla beraber yine ön grubun arkasında yerini almasını bekliyorum ki beş kulvardan start alıyor. Yer tutmakta da zorlanacağına inanmıyorum. Bir kez daha son düzlükte e, ben düzgün ataklarla gelip kazanmasını bekliyorum. Burada bir Roxelena e, yani rakip konusunda kafamı karıştıran isim arkadaşlar. E, Roxelena da yani çim pistte kazandı ama kazandığı tek çimde de yarış üç nokta yedi idi. E, yani sanki biraz daha kuma yatkın bir isim gibi ama çim pistte de sonuç olarak Fota'yı önde gördü. Bu yarışa da iyi bir idman pisti görüntüsüyle geliyor. Yani Tizer Akıt'ı ben bir adım önde görüyorum ama dediğim gibi Roxelena da ciddi rakip konumunda gözüküyor. Günün arkadaşlar yedinci koşusuna geldiğimizde ise burada size önereceğim takip ismim de iki numara Red Storm olacak. Red Storm'un son üçüncülüğü, bin altı yüz metredeki son üçüncülüğü oldukça güzeldir. Düzlüğe çok gerilerde geldi ve buna rağmen düzlükte çok akışlı ve kolay aksiyonlarla gelip yakınlara üçüncülük yaptı. Safkan'ın mesafe tecrübesi var. Daha önce İki kez uzun mesafede start aldı. Kanatlı itibariyle aslında mesafede eksik koşma potansiyeli olan bir isim olsa da grup ve gidişat çok uygun. Ee, yani Safkan'ın idman pistini de izledim, çok iyi durumda. Ee, grubun da genç ismi. Ön tarafta da tempo yapmaya e, potansiyeli yüksek birkaç isim var. E, bundan dolayı da bu yarışta e, ben temponun yüksek gitmesini bekliyorum. E, Red Storm'da düzlüğe kadar sakince beklemesi durumunda e, önde tempodan yıpranacak rakiplerini e, son düzlükte dışa açılıp yapacağı akışlı sprint ile geçmesini bekliyorum. yedinci koşuda önereceğim isim iki numaralı Red Storm olacak. E, son olarak ise sekizinci koşuda yedi numaralı Teresa diyeceğim arkadaşlar. Şimdi Teresa start provasını kazanmış bir tay. Ee, ama e, ilk yarışında startı iyi almasına rağmen ilk elli metre yüz metrede biraz deparlanma problemi yaşadı. Ama jokey de çok fazla yıpratmadı bu tayı. Bugün Dilbağ ilavesi almış. E, Safkan'ın idman pistinde de yani güzel akışlı gördüm dışarıdan, e, rakibinin dışından e, geçişi gayet güzeldi. E, ben e, startı düzgün alması durumunda Kadir Tokaçoğlu idaresinde liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabileceğini düşünüyorum. Bu safkanın da ciddi bir rakibi gözüküyor. O isim de bir numaralı La Leo El Al Cielo. Şimdi bu isim son yarışına ilk kez çim pistte çıktı. İstanbul'da bin yüzü bir sıfır altı içinde koştu. Burada baktığımızda arkadaşlar bin yüzde start alan bütün, yani iki numaralı tay dışında bütün safkanlar bin yüz çim yarışı yapmış ve bir sıfır sekizin içinde koşmuşlar. Yani iki saniyeye yakın fark var ki İstanbul çimi de İzmir çimine göre bir tık daha ağır çimdir. Buna rağmen bu dereceyi yapan safkan bugün İzmir çimine geliyor. Ben ters pistten etkilenmemesi durumunda Nevzat Avcı idaresinde bu safkanın çok iyi koşacağını düşünüyorum. yedi numaralı Teresa ve bir numaralı La Leo Al Cielo'dan e, bir ikili mücadele izleyebiliriz diye düşünüyorum. E, İzmir'de hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalı takip edip abone olalım. E, videolarımıza da beğeni ve yorumlarla destek olmayı unutmayalım. Diğer tahmin ve yorumlar için de en dış kulvar nokta com adresine e, sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.